İzmir Samsunspor takımından Yasin ve Anıl var yanımızda. Bugün tuhaf bir geceydi. Eğlenmeye baktınız, kazandınız. Neler düşünüyorsun?
Valla biz şöyle söyleyeyim, tabiri caizse biraz esprili bir dille biz kaşarlar takımı <laughs> gençler takımına karşı çok fazla şansımız yoktu ama o şansı iyi değerlendirdik. Yaşlıların ne demek olduğunu gençlere gösterdik. İzmir Samsunspor takımı geniş bir kadroya sahip. Hiç maç yapamadığımız anda bile bir maç kurup yapabiliyoruz. Size de teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadınız yine de. Artık bakacağız, önümüzdeki rakiplerimizi bekliyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Valla yaşımız ilerlemiş olmasına rağmen amatör ruhumuz o kadar genç ki karşı takımdan özellikle Sefa'ya seslenmek istiyorum. Oğlum bizi geçemezsin.
Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.